Sevgili arkadaşlar merhaba. Bir soru soracağım. Hiç daha önce yalan söylediniz mi? Eminim hayır. Hiç kimse yalan söylememiştir. Fakat araştırmalar 10 dakikalık bir sohbette insanların yarıdan fazlasının yalan ya da kurgu, gerçeği direkt olarak ifade etmeyen bir şeyler söylediğini gösteriyor. Yani tabii bu karşınıza çıkan herkesi yalancı olarak itham etmek anlamına gelmemeli ama buna gerçeği söylememek ya da yeniden çerçevelemek ya da bazı insanların bilmemesi gereken detayları es geçmek diyenler de var. Fakat genel hatlarıyla baktığımızda aslında gerçeği söylememek ya da gerçeği çarpıtarak başka başka şeylerden bahsetmek, bunlara yalan söylemek adını veriyoruz ve bu iletişim hayatımızın, iletişim dünyamızın bir parçası. Ve hepimiz aslında hayatımız boyunca, bunu itiraf edelim kendimize, gerçeği çarpıttığımız ya da bazı şeyleri sakladığımız ya da daha abartarak yalan söylediğimiz anlar yaşadık. Peki bir insanın yalan söylediğini anlamanın gerçekten her durumda etkili bir yöntemi var mı? Aslında bu sorunun yanıtı kesinlikle hayır. Çünkü yani insanların zihnine girip de gerçekten ne söylemek istediklerini net bir biçimde görme şansımız yok. Beden dilini yorumlayarak ya da kullandığı sözcükleri, bunları ifade ederken takındığı tavrı, tekrarlayan bir takım göze batan davranışları analiz ederek tabii ki bir insanın o anda nasıl bir ruh hali içerisinde olduğunu kestirmek aşağı yukarı mümkün ama direkt olarak sen yalan söylüyorsun diyebilmemiz için aslında çok daha sağlam bir takım kanıtlara ihtiyacımız var. Şimdi ben bu videoda size bir insanın yalan söylediğini anlayabilmek için genel kabul görmüş, hepimize de mantıklı geleceğini düşündüğüm bazı detayları paylaşacağım. Şimdi bazı durumlarda tabii ki gerçeği olduğu haliyle söylemek daha farklı problemlere neden olabiliyor. Bu yüzden de buna gerçeği söylememek ya da bunu yeniden çerçevelemek ya da gerçeği gizlemek diyebiliyoruz. Yalanın niyeti bizim için çok önemli. Yani bu yalanı ya da her neyse buradaki yapmaya çalıştığımız şey, hangi niyetle bunu söylemeye çalıştığımız önemli. Şimdi burada tabii ki yalanın niyeti mi olur falan diye aklınızdan geçebilir. Demek istediğim bu değil. Bir takım olumsuz tabloları engelleyebilmek adına o an sadece karşımızdaki insanın bilmesi gerektiği kadar bilgiyi ona vermek aslında çok bir etik ihlali olmayabiliyor.
Çünkü etik durumların da ihlal edilmesi gereken bazı anlar, bazı kritik durumlar var. Örneğin burada kar ve zarar denklemine bir bakmamız gerekiyor. Gerçeği gizlemek, sürekli tekrarlayan döngülerle sürekli yalan söylemeye devam etmek ya da artık bunu bir tarz haline getirip de her konuştuğumuz cümlenin neredeyse yarısını yalan sözcüklerle süslemek değil burada anlatılmaya çalışılan şey. Yani bazı şeylerin ötelenmesi gerekebilir. Bazı durumlarda kişi buna hazır değildir. Ya da öncesinde yapmanız gereken bir ön hazırlık vardır. İşte böyle durumlarda buna yalan demiyoruz. Sadece iletişimde süreç yönetimi diyoruz. İşte buna yeniden çerçevelemek diyebilirsiniz. Ya da bazı şeyleri geciktirmek, ötelemek diyebilirsiniz. Burada her şeyden önce niyete bakmamız gerekecek. Sürecin daha sağlıklı yönetilmesi açısından bazı bilgilerin ya da bazı gelişmelerin hemen paylaşılması çok da elzem değildir. Örneğin siz bir hasta yakınını ziyarete gidiyorsunuz ve yolda ziyarete gittiğiniz kişinin vefat ettiğini öğrendiniz. Şimdi bunu yanınızdaki insanla paylaşmak gerçekten gerekli midir? Zaten bunu öğrenecekse, o yolculuğu zehir etmenin bir anlamı olmayacaksa, işte bu bir yalan söylemek değil, sadece belki gerçeği ötelemektir, ifade etmemektir. Şimdi buna benzer fayda, zarar, artı, eksi gibi denklemlere baktığımızda niyeti bir kenara koyalım. Yani bunları niyet açısından baktığımızda bir yalan gibi değerlendirmiyoruz. Ama bunun dışında kalan gerçek anlamda amacı kandırmak, birilerini manipüle etmek diyebileceğimiz durumları biz bir yalan olarak nitelendirebiliriz. Her şeyden önce yalan söyleyen bir insanın en tahmin edeceğiniz gibi tipik ifadeleri beden diliyle, ses tonuyla, gözlerindeki ifadeyle, gözlerini kaçırmasıyla, tuhaf davranışlarıyla kendini ele veriyor. Yani bir yalancının ya da yalan söyleyen bir insanın beden dilinde gergin, çok rahat olmayan, sürekli panik halinde, bir şeyleri sakladığını ifade edecek işaretler görürüz. Ellerin arkada olması, çocuklar yalan söylediğinde bunu sıklıkla yaparlar, bir şeyi gizleme belirtisidir ve neden biz yalan söylerken ellerimizi saklamak ya da işte arkamıza koyma ihtiyacı duyarız? Sanki elimizde bir şey var, yalan söylediğimiz şey sanki elimizde ve bu yüzden bunu saklamaya çalışıyormuşuz gibi bütünüyle içgüdüsel, bilinç dışı tepkiler veririz. Yani normalde tavrından emin olduğunuz, hareketlerini çok yakından tanıdığınız bir insanın tuhaf davranışlarını gördüğünüzde zaten anormal bir şey olduğunu fark edersiniz. İşte yalan söyleyen insanlarda beden dili işaretleri tipik olarak bunu ele verebiliyor. Elbette ki bu duruma göre, yere göre, kişiye göre, zamana göre değerlendirilmeli. Bazı insanlar gergin olduklarında istem dışı tuhaf beden dili hareketleri sergileyebilir. Bazen yorgundur ya da çok o anda dalgındır, kafasında başka bir şey vardır. Beden dili hareketlerinde bir tuhaflık fark edebilirsiniz. Bunları mutlaka yalan sinyali olarak değerlendirmemek gerekiyor. Zaten bir insanın iletişimde kullandığı, sergilediği ifadelerin yalan olup olmadığını anlamak için pek çok farklı şeye bakmamız lazım. Tek bir kritere bakarak, tek bir göstergeye bakarak sen yalancısın demek kesinlikle akla, mantığa asla uygun bir yaklaşım değil. Yalan söyleyen bir insan çoğunlukla bu yalanı saklamaya çalıştığı için ve bunu yapmak zaten çok zor bir şey olduğu için o sakladığı yalanı korumaya çalışırken agresif davranışlar sergileyebilir. Öfke, kontrolsüz bir öfke ya da bazen durup dururken olmayacak bir konuda agresif bir tepki görmek, bu da bir yerde yalan işareti olabilir. Çünkü ben yalan söylerken sakladığım şeyi, gizlediğim şeyi yansıtmamalıyım ve bunu korumaya çalışmalıyım. Yani onu korumaya çalışırken de biraz açıkçası bunun verdiği gerginlikle beraber öfke gibi, dalgınlık gibi, şaşkınlık gibi farklı farklı tepkiler verebiliyorum. Bunun sebebi aslında yalan söylediğimin farkındayım. İçsel anlamda ben şu an doğru bir şey yapmadığımın bilincindeyim ama bunu gizlemeye çalışıyorum. Çünkü yalan söylediğim açığa çıkarsa ya da ben bunu itiraf edersem çok daha zor bir tabloyla karşılaşacağım. Yani bunu yönetmem çok mümkün olmayacak. Başka başka problemler çıkacak. Ben bu yüzden yalan söylediğimde bunun farkındayım. Gizlemeye çalışırken agresif olabilirim, öfkelenebilirim, çok tuhaf tepkiler verebilirim. Hiç kızmayacağım şeylere kızabilirim. Bunlar da diğer ve birazdan paylaşacağım bazı göstergelerle birleştirildiğinde bir yalan işareti olabilir. Yalan söyleyen bir insan çocukça tepkiler verebilir. Zaten çocuklara baktığınızda yalan söylerken gördüğünüz o tipik tepkiler çoğunlukla yetişkinlerde de benzerdir. Çünkü hepimiz zaten kendi içimizde bir çocuk parça taşıyoruz. Ya da büyümemiş yetişkinlere baktığınızda içlerinde o çocuk parçayı çok net bir biçimde görebiliyorsunuz. Söylediğiniz şeyden emin değilseniz, bunu sürekli olarak bir yalan söylediğinizi bilecek bir durumda aklınızda tutuyorsanız tavırlarınız, davranışlarınız çocukça olmaya başlayacak. Yani normalde yapmadığınız şeyleri yapacaksınız. İşte eliniz ayağınız birbirine dolaşacak, biraz böyle panik yapacaksınız, sakarlık yapacaksınız, cümleleriniz birbirine girecek, kelimeleriniz değişecek, kelime salatasına dönüşecek söylediğiniz şeyler. Bunlar yine tabii ki suçluluğun getirmiş olduğu bir yansıma ve Çocukça tepkiler gördüğümüzde de bunu her zaman değil tabii ki ama bir yalan göstergesi olarak kenarda bir yerde tutabiliriz. Ağzını kapatmaya çalışmak, sanki söyleyeceğin şeyler, saklamaya çalıştığın şeyler ve bir anda çıkmasın. Yani yalan söylüyorum ama ağzımdan kaçmasın gibi tepkiler de yalan işareti olabiliyor. Bakın arkadaşlar, bunlar tamamen aslında bilinç dışı işleyen süreçler. Yani biz bunu neden yaptığımızın farkında değiliz. Neden elimiz ağzımıza gidiyor? Neden ellerimizi arkamıza götürüyoruz? Neden böyle tuhaf tepkiler verip gözlerimizi kaçırıyoruz? Hiçbiri bilinçli değil. İnsanlar zaten bunları bilinçli olarak düşünerek yapmazlar. Otomatik olarak gerçekleşir bu tepkiler. İşte yalan söyleyen bir insanın istemsizce ağzını kapatması, elini ağzına götürmesi de içinde tuttuğu yalanı bir şekilde ağzından kaçırmamak için bilinç dışı zihniyle vermiş olduğu bir güvenlik tepkisidir. Bağlantı çok tuhaf gelebilir size ama zaten bizi yöneten güç bilinçli olan tarafımız değil. Tamamen bilinç dışı olan tarafımız. Bir insan elini ağzına götürdüğünde içinde tutmuş olduğu, sakladığı yalanı ağzından kaçırmasın diye, o ağzından dışarıya çıkmasın diye tutma ihtiyacı hissedebilir. Bu da yalanın çocukça diyebileceğimiz, daha doğrusu bilinç dışı diyebileceğimiz kriterlerinden bir diğeri. Gereksiz detaylar, boş tekrarlar, anlamsız açıklama çabaları, bir şeyleri ispatlamaya çalışmak, yalan söylemediğine karşı tarafı inandırmaya çalışmak ya da yalanı açığa çıkarsa bununla ilgili bir takım gerekçeler sunabilmek için önceden bazı şeyleri karşı tarafla paylaşmak, bunlar da tipik yalan belirtileridir. Bazı yalancılar yalanı ortaya çıktıktan sonra ben sana bunu söylemiştim ya da açıklamıştım gibi bir durumu kafalarında canlandırır ve yalanla ilgili bir ön hazırlık yaparlar. Yalanın da bir ön hazırlığı vardır. Ortaya çıktığında hani buna ne diyoruz? Yalanın kılıfını hazırlamak. Kılıfı hazırlayabilmek için bazen gereksiz detaylar, çok anlamsız bir takım paylaşımlar, normalde söylenmeyecek şeyler karşımıza çıkabilir. Bunları da yalanın teknik detayları arasında bir yere koyabiliriz. Nefes alıp verişi bir insanın yalan söyleyip söylemediğini anlamamız için çok önemli bir kriter. Çünkü yalan söylemek demek aslında kendi içinde vicdanen bundan rahatsızlık duymak demektir. Tabii herkes için değil. Bazıları gözünüzün içine baka baka, hiçbir şekilde utanmadan, sıkılmadan açıkçası bu yalanı size söyleyebilirler. Bunlar için artık yalan söylemek çok sistemli bir hale gelmiştir. Artık onların hayatının bir parçasıdır. Hatta bazı meslekleri insanların yapabilmek için yalan söylemek zorunda olduklarına dair bir hurafe, doğru olmayan bir inanış da yerleşmiştir. Örnek vermeyeceğim.
Şimdi dolayısıyla insan yalan söylemeyi vicdanen kendi içinde rahatsızlık duyacak bir şeye taşımadığı sürece hareketleri, tavırları da gayet normaldir ve nefes alıp verişinde de bir anormallik yoktur. Fakat yalan söylediğini bilen, zaten biliyor insan yalan söylediğini ve bundan rahatsızlık duyan bir insan bir kaygı oluşturur, bir korku oluşur kendi içinde ve bu korku bizim sempatik sinir sistemimizi harekete geçirir ve kendimizi güvende hissedebilmek ya da yalan söylediğimiz açığa çıktığında bir an önce uzaklaşıp kaçabilmek için tepkilerimiz değişmeye başlar. Kalp atışımız hızlanır, nefes alıp verme şeklimiz değişir, nefesimiz göğüsten kesik kesik alınmaya başlar. Yalan söyleyen ve bundan rahatsızlık duyan, yalanı açığa çıktığında bundan çok büyük zarar görebileceğinden endişe duyan bir insan böyle bir durumda hızlı hızlı, kesik kesik nefes alıp verebilir. Aslında bu çok önemli bir göstergedir ve bir insanın yalan söyleyip söylemediğini anlamak için diğer hepsini birleştirdiğimizde, bunu nefesle de bir araya getirdiğimizde önemli veriler elde edebiliriz. Ama tabii ki bazı insanlar yapı itibariyle biraz çok evhamlıdır, çok panik halindedir. Şimdi her hızlı nefes alıp veren insana bakıp da sen yalancısın demek de çok anlamsız. Lütfen bu tavsiyeleri de asla bir yalan kriteri olarak, mutlak gerçekler olarak da görmeyin zaten. Ve yalanla alakalı aslında en önemli ipucunu sona sakladım: gözler. Şimdi gözlerin hareketi içimizde olup bitenlerle ilgili bize çok önemli mesajlar veriyor. Gözlerimiz aktif olarak bir şeyleri düşünürken istemsizce hareket ediyor. Bu Richard Bandler'ın 1970'li yıllarda keşfettiği göz hareketleri paterni diye bilinen bir kuraldır. Ve gözler hareket ettiğinde aslında zihnimizde bir takım şeylerin olduğuna dair de bize ipuçları verir. Örneğin gözlerimiz yukarı ve sağ tarafa yöneldiğinde bu görsel bir kurgulama yaptığımız şeklinde yorumlanabilir. Fakat gözlerimiz yukarıya ve sol tarafa hareket ettiğinde bu da bir hatırlama, geçmişte olup biten bir şeyi hatırlayıp bunu hayal etme şeklinde yorumlanır. Tabii ki çok genel kabul görmüş bir ifade değil. Fakat pek çok insanda test edilmiş ve özellikle de sizin sınayıp görebileceğiniz bir yönergedir bu. Gözlerimiz yukarıya ve sağ tarafa doğru hareket ettiğinde bir kurgu yapıyoruz. Yani zihnimizde o anda olmayan, hayal ettiğimiz, hiç gerçekleşmemiş bir şeyi canlandırıyoruz ve gözlerimiz yukarıda ve sağ tarafta. Solak insanlarda bütün bunların tam tersi geçerli. Solak insanlarda yukarıya ve sol tarafa baktıklarında görsel kurgulama, yani buna yalan demeyelim, kurgulama diyelim.
Yukarıya ve sağ tarafa baktıklarında da görsel hatırlama, yani geçmişte olanı hatırlama ifadesini yakalayabiliriz. Şimdi bunu pratikte tabii ki test edebilirsiniz. İnsanlarla sohbet ederken izleyebilirsiniz. Göz hareketlerini yorumladığınızda neler fark ettiğinize bakabilirsiniz. Ama tabii ki bu da tek başına bir yalan kriteri değil. Şimdi söylediğimiz her şey bir araya geldiğinde bize bir bilgi veriyor, bir veri sunuyor. Fakat bu veriyi alıp yorumlamak, analiz etmek hepimizin bütünüyle yaşadığı tecrübeyle alakalı. Kişiye göre, yere göre, zamana göre, duruma göre değişkenlik gösteriyor. Bu yüzden de bu videoyu şöyle kapatalım. Hiçbir zaman kuralları genelleyip de herkes de bu böyledir dememek gerekiyor. Bazı insanlar o anda gerçekten de kendilerince bir açıklama yapabilecek bir durumdadır ve bunu belki ötelemek niyetiyle gerçeği sizle paylaşmamışlardır. Bazı insanlar artık yalan söylemeye alışmışlardır. Bazıları için bu vicdan azabı çekecekleri çok ağır bir yüktür. Herkes de farklıdır ve yalan söylediğini bir insanın anlamanın direkt net bir kriteri de zaten yoktur. Bu nedenle yalan makineleri, poligrafi cihazları dünyada çok az ülkede resmi yalan prosedürü olarak, yalan makinesi delil, kanıt olarak kullanılır. Sanırım Çin'de ve birkaç ülkede kullanılıyor. Ama bizim ülkemizde örneğin poligrafi cihazı, yalan söyleme makinesi, yalan cihazı resmi bir kanıt aracı olarak kullanılmıyor. Çünkü çok göreceli. Yani bir insan sempatik sinir sisteminin verdiği panik tepkilerine bakıp da sen yalan söylüyorsun dediğimizde onu zan altında da bırakabiliriz. Bazı insanlar gerçekten haklıdır. Hakim karşısına çıkar ve gerçekten haklıdır ama bunu söylerken heyecanlanır, korkar, panik yapar, sosyal fobiktir ve titremeye başlar. Şimdi bu insana sen heyecanlandın, gerçeği söylemiyorsun, gerçeği söyleyecek insan rahat rahat söyler diyebilir miyiz? Hayır. Bazı insanların mizacı böyledir. Gerçekten doğru olduğunu bildiği bir şeyi bile anlatırken bir gruba ya da herhangi bir insana panik yapabilir. Bu yüzden hiçbir bilgiyi genellemeyelim. Nietzsche'nin söylediği gibi bütün genellemeler tehlikelidir. Hatta bu bile dediği gibi biz de sadece bilgiyi alalım, kullanalım, işimize yarayan kısmını ama yaramayan kısmını da sadece bilelim ve geçelim. Evet, yalandan bahsettik, yalan kriterlerinden bahsettik. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.